Dün gece ölecektin Nedim. Sen ölecektin. Ben katil olacaktım. Kurtarmayacaktın onu. O bir köşede can çekişe çekişe ölecekti. Hiç değilse bilerek ve isteyerek katil olacaktım ben. Tutuklanırmışım. Hapse girermişim. Umurumda mı benim? Hı? Umurumda mı? Benim bu saatten sonra kaybedecek neyim kaldı? Ben o köşke adım attığım gün kendimi kaybettim zaten. Yakındır sen de koyarsın iki güne kapının önüne. Köye dönüp herkesin ağzına sakız olup bit kadar kalmış gururumu da kaybedeceğime hapse girerim. Hapse girerim, hiç değilse kaybettiklerime değer.
Böyle mi kandırıyorsun kendini? Kandırma. Onu öldüremezdin sen. Yalancısın, adisin, iyi biri değilsin. Evet, hatta kötü birisin. Ama katil değilsin. Öldüremezdin onu. Ne yaptığının farkına vardığından ambulans çağırırdın. Oyun mu sanıyorsun sen bunu? Sen katil değilsin. Olamazsın. Ben de olamam. Çünkü biz onun gibi olmamalıyız. Onun ne kadar yok olmasını istesek de olmamalıyız.
O şimdi ölürse sen çok üzülür müsün?
Çok, çok üzülürüm. Çünkü ölüm onun sonu değil. Kurtuluşu. Dua et. Benimle birlikte dua et, ölmesin. Çünkü ölürse kurtulacak. Benim elimden kurtulacak.
Ne yaptı o sana?
Yalnız annen efsaneydi ha. Sen bugün anneme böyle entrikacı falan diye sallarken annenin suratını gördün mü? <laughs> Böyle yandan yandan ulan acaba mı bizim Dünür yapmaz ama der gibi bakıyordu, çok iyiydi ya. Ya içinde yaşamak zorunda olmasak eğlenceli bir aile aslında bizimkisi, bakma sen. Aa kestane var ha. İster misin kestane?
Sabah söylediğin gerçek miydi? İyi bir adam olmam için tek şansım sensin. Ne demek bu? Cevap ver. Sabah sarhoş da değildi. Ne demek istediğini bilmek istiyorum.
Mükemmel zaman. Efendim baba? Ne?
Ne oldu?
Biz de GPS'ten bakıyoruz neredelermiş diye. Siz de mi konuşmadınız?
Hastanedelermiş Agah Bey.
Hangi hastane? Geç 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 geç.
Ya ne oldu?
Tamam biz yakınız oraya zaten, geliyoruz hemen. Tamam.
Anlayacağın onun bana ne yaptığı seni ilgilendirmiyor. Anlatmayacağım. Ama sen anlat. Ben senin hikayeni ilk defa bu gece duydum. Otel odası derken neyi kastediyorsun? Benimle nasıl evlendin? Bilmiyorum, hatırlamıyorum, anlamıyorum. Ceren neden anlatmadın?
Anlatsaydım eğer, inanır mıydın bana? Ya da anlattıklarım sana yaptıklarımı unutturmaya yeter miydi?
Bana yaptıklarını hiçbir şey unutturmaz. Yaptıklarını anlayamam. Hiçbir şey seni aklamaz. Ama anlayabilirdim. Seni değil. Yalnızlığını anlayabilirdim.
Anlar mıydın gerçekten? O öyle uzaktan bakılınca yalnız olduğum belli oluyor mu?
O kadar curcunanın içinde yalnız olduğumu anladın mı gerçekten?
Ben yalnızlığı da çaresizliği de nerede görsem tanırım. Ben o tekerlekli sandalyede o yalnızlıkla, o çaresizlikle yaşadım. Cemre gelene kadar.
Boş ver. Anlama sen beni. Anlattıklarımı da unut. Ama tek bir şeyi unutma. Eğer elimi bırakırsan benim tutunacak hiçbir şeyim yok. Ya şimdi burada. Evet bak burada ez, geç, harca beni. Ya da tut elimi. Tut ki birlikte savaşalım. Lütfen.
Hastamız kendine geldi. Sizi görmek istiyor.
Ne oluyor? Ha? Şşş. Nedim nerede?
Annen içeride. Yalan da gerçek oldu ha. Sayemde.
Uyku ilacı alırken yanlışlıkla kalp ilacı aldın. Bu kadar. Hepsi bu. Ceren'in adı hiç geçmeyecek.
Beni neden kurtardın? Kurtarmasaydın çoktan ölmüştüm.
Hayat böyle garip bir şey değil mi? Ben dün gece senin yüzünden ölecekken bu gece sen ben olduğum için ölmedin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.